Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting
Gamescom'a girerken bir deodorant cosplay'i yapmışlardı ve herkese bedava deodorant dağıtıyorlardı. Açıkçası bu cosplay bayağı hoşuma gitti. Yani güzel yapmışlar insanları güldürmek için.
Herkese deodorant dağıtıyorlar Gamescom'un girişinde. Evet, şimdi Gamescom'a çok yaklaştık. Buradan bileklik alacağız. Artı on sekiz oyunları oynayabilmek için. Giriliyor Gamescom'a. Önce güvenlik kontrolü, sonra giriş ve bilet kontrolü. Burası da Gamescom'un girişi. Messe kısmını geçtik. Şuraya doğru Gamescom'a giriyoruz. Köln Messe yazıyor. Az sonra Gamescom yazısını da göreceksiniz. Evet, yanında oteller, kafeler var.
Bu arada Gamescom'un girişi bir hayli uzun sürüyor. Çok fazla yoldan dönemeçli şekilde ilerlemeniz gerekiyor. Sırf bu yüzden Gamescom alanına ulaşsanız bile içeri girmeniz on on beş dakika bile sürebiliyor.
final gates to open to a new tomorrow.
Gamescom'da yediden yetmişe her yaştan oyuncu kitlesi vardı. Bütün dünyadan oyun severler bu fuara gelmişlerdi. Gamescom'da muhteşem, samimi bir atmosfer vardı. Birçok oyunun cosplay'i vardı. Aynı zamanda sadece oyunlar yoktu. Yeni model otomobil tanıtımları, meslek standları, çeşitli teknolojik ürünler, robot tanıtımları ve daha aklınıza gelebilecek çok daha fazla şey. Fuara Almanya'dan çeşitli medya kuruluşları da katılmıştı. Neredeyse bütün Alman basını bu fuardaydı. Almanya'dan birçok medya kuruluşunu röportaj yaparlarken gördüm. Gamescom'da F C yirmi altı, Farming Simulator yirmi altı, P U B G, Borderlands dört, Black Ops yedi gibi oyunlar vardı. Tabi bu oyunları oynamak için saatlerce süren kuyruğa girmeniz gerekiyor. Açıkçası ben bu kadar uzun süre bir oyunu oynamak için kuyrukta beklemeyi tercih etmedim. Bunun yerine fuarın her kısmını gezip keşfetmeyi tercih ettim.
Evet, Gamescom'da az önce yayını bitirdim. Şimdi video kısmına gezdim. Burada Rust cos-, cosplay var. Bize selam verdi. Rust en sevdiğim oyun aslında. Rust oyununu çok seviyorum ya. Bu oyun acayip sarıyor. Oo. Haz, Hazmund cosplay'i falan yapmışlar. Çok güzel lan. En sevdiğim oyunlardan birisi bu Rust. Acayip sarıyor ekip olduğu zaman. Rust'ın mobil versiyonunu yapmışlar. Bize selam verdi cosplay. Bakalım. Evet. Gamescom'da ilerlemeye devam ediyoruz. İlk, ilk üç saatini yayında yaptım. Şimdi video kısmına geçtim. Video için girip Gamescom'a girerken video çektim. Şimdi bir de yine başlıyorum video çekmeye. Gamescom yayını bitirdim. üç saatlik bir yayın yaptık. Kanalımızda tekrarı var izlemek isteyenler için. Evet. Gamescom'da bahçe kısmı. Burada mola veriyorlar. Sigara falan içiyorlar. Yiyecek içecek satan stand var. Burada dinleniyor insanlar. Köln'de Gamescom'dayız. Bakalım şu kısmı göstereyim. Yayınımda göstermişim. Videomda da göstereyim. Evet. P U B G standı var. Aman ayağımı bir şeye çarptım da neyse. Sorun yok. Burada oturup dinleniyorlar. Burada kahve almıştım. Ya patates kızartması falan satıyorlar ama fiyatları dediğim gibi pahalı. Bir tek ben kahve aldım. Sandviç getirmiştim. Kendim onu yedim. Cosplay görüyorsunuz şu an. Görüntüyü de düzleştirmeye çalışıyorum. Gimbal'ım yok dediğim gibi artık idare edin sallanacak çekerken. Çünkü gimbal sokmak yasakmış sanırım. O yüzden almadım yanıma. Büyük bir gimbal olduğu için. Profesyonel yayıncı değilseniz sıkıntı çıkartabiliyorlarmış. Tehlikeli araç görüp kocaman bir gimbal'ı. Burası P U B G var sanırım burada.
Yedinci kısımdayız. Xbox'la ilgili bir şeyler var. Xbox standı. Xbox diyorlar. Xbox bu. P U B G var. B kısmı EVE Online diye sanal gerçekçilikle bir F P S oyunu oynuyorlar bu, bu standta. Yayınında da göstermiştim. Böyle gözlük takıyorlar. Sanal gerçekçilik gözlüğü ve F P S oyununu gerçekçi şekilde deneyimliyorlar bu sayede. Mesela şuraya. Evet. Xbox standı da var. Kamera biraz kalitesiz, kusura bakmayın. SpongeBob falan var bu kısımda. Meta Brick diye bir oyun. Mecha Brick'miş. Meta değil, Mecha. Onun dışında Black Ops altıyı deneyebiliyorsunuz Gamescom'da ama ben sıra beklemek istemiyorum. Zaten çok fazla fanı da değilim Call of Duty'nin. Çünkü iyice batırdı bence bu seri. Nerede o eski Call of Duty'ler? Ah ah. Son yıllarda çok batırdığını düşünüyorum ben bu Call of Duty'nin. Battlefield'ın çok gölgesinde kaldılar. Black Ops yedi oynamak isteyenler sıraya giriyor. Buradan Black Ops yedi oynayabiliyorlar. Çeşitli çeşitli etkinlikler var. Bazen de hediye dağıtıyorlar. Pay, PaySafe kartı dağıtıyorlar. Jelibon dağıtıyorlar. Kalem. Bazen tişört dağıtıyorlar. Roblox standı sanırım bu. Evet, aynen. Roblox standı, standındayız şu an. Gamescom'da Roblox standı. Burada Roblox oynayabiliyorsunuz. Türkiye'de yasaklı ama Almanya'da standını bile kurmuşlar. Roblox. Gerçi yazı okunmuyor. Kamera biraz kalitesiz olduğu için ışıklı yazıları netleştirmekte zorlanıyor kameramız. Bakın mesela Var. Burada yine dediğim gibi oyun oynuyorlar. Böyle sıraya girip oyun oynuyorlar. Sanırım online bir oyun. Tanımıyorum bu oyunu. Bilmiyorum daha doğrusu. Sonic standı. Mario standı falan da var. Konami standı var. Sega standı var. Sega oyunlarını oynuyorlar böyle Gamescom'a katılanlar. Burada Demon Machina diye, Titanic diye bir oyun var. Demon Machina beş Eylül'de çıkıyormuş sanırım. Anime oyunu mu, öyle bir şey. Sega standını görüyorsunuz. Sonic, Sega. Bu tarz oyunları oynuyorlar Gamescom'da. Black Ops altı, yedi standı var. F C yirmi altı var. O, o tarz oyunları oynayabiliyorsunuz. Xbox standına doğru gidelim. Evet, burada dediğim gibi F C yirmi altı oynayabiliyorsun ama kuyrukta beklemeniz lazım saatlerce. Ben de açıkçası bence değmez. Zaten çıkacak bu oyun bir ay sonra. F C yirmi altı standı. Burada kuyruk bekliyor F C yirmi altı oynamak isteyenler. Bir de Flight Simulator iki bin yirmi dört de oynayabiliyorsunuz. Flight Simulator iki bin yirmi dört. Burada F C yirmi altı oynamak isteyenler kuyruk bekliyor dediğim gibi. Bu da F C iki bin yirmi dört oynuyorlar burada. Böyle. Burası da diğer bölüme geçmek için Gamescom'da. İlk kısma gitmek istiyorum. İlk geldiğim orayı pek gezemedim. Yayın yapıyordum. Burada da görevliye soruyorlar bulamadıkları bölümleri falan. Evet, cosplay gibi bir şey var burada. Minecraft cosplay'i. Slenderman cosplay'i sanırım Minecraft'ta.
Şuradan mı gidiliyor yoksa şuradan mı? on numaraya gitmek istiyorum, bakalım. Tech Exile diye bir oyun. Burada dinlenip oturuyorlar. Toxic Commando diye bir oyun. Roadcraft. Aa, bu yeni duyurulmuş. Yok. O tır oyunu aklıma geldi de bir an. Burada bir değişik bir tır oyunu mu? Bir şey tır değil de değişik bir oyun oynuyorlar. Daha önce hiç duymadığım bir oyun. Train Simulator oynuyorlar. Tren sürme simülasyonu. Bu standta sırada bekleyip oynayabiliyorsunuz. Tren sürme simülasyonu, makinist olma simülasyonu da diyebiliriz. Phantom Blade var burada. Daha önce hiç duymadım. Bilenler vardır mutlaka. Farming Simulator iki bin yirmi altı var ama yazı okunmuyor şu. Kameradan yakınlaşayım da görün. Evet, Farming Simulator yirmi altı oynanıyor burada. Evet, gördüğünüz gibi. Farming Simulator yirmi altı. P U B G Mobile var. P U B G Mobile versiyonu. Burada da sanırım yayın yapıyorlar. yirmi altı oynayanları görüyoruz. Gamescom'da F C yirmi altıyı çıkmadan önce deneyimleyebiliyorlar. Ama s-, saatlerce sıra beklemeniz gerekiyor.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me Final gates to open to a new tomorrow. Moving with the motion, following
Aynı zamanda Gamescom'da Minecraft standı da vardı. Burada Minecraft'la ilgili çeşitli çeşitli şeyler gösteriyorlardı. Tabi Roblox standı da gördüm. Yani Gamescom'da Roblox bile oynayabiliyordunuz.
Cosplay'ini falan satıyorlar Minecraft'ın cosplay eşyalarını. Burası daha çok cosplay odaklı bir bölüm. K bölümü. Evet, cosplay ürünleri satıyorlar. Koleksiyonluk şeyler satıyorlar. Süper kahraman şeyleri falan. Mecha Brick. Az önceki oyunun az önceki oyunun cosplayleri falan. Ha, itemleri diyor aman cosplay. Koleksiyon şeyi falan.
Gamescom'da gezdiğim bu bölümü tamamen animeler ve cosplayler için ayırmışlardı. Burada çeşit çeşit cosplayler, oyuncu figürleri ve bunun gibi şeyler de görünüyordu. Bazı oyuncu figürleri de satılıyordu.
Falan veriyor. Cosplay Village diyor Gamescom'da. Kart falan satıyorlar. Tarot kartı mı diyorlar, ne diyorlar? Değişik bir isimler var öyle. Onun dışında aa, neydi ya, unuttum. Star Wars kılıçları satıyorlar. Star Wars kılıç. Oo, güzelmiş lan. Star Wars kılıçlarını deniyorlar. Harbiden güzel. Değişik yani. Star Yıldızlar Arası filmi miydi neydi? Star Wars'un kılıçlarını deniyorlar. Evet, diğer bölüme doğru gidelim. Evet, buraya gelmişiz zaten. Joy Toy falan.
Aynı zamanda Gamescom'da sanal gerçekçilik gözlüğüyle F P S oyunları oynayan insanları gördüm. Sadece cosplaylerin yer aldığı bir bölümde vardı. Orada çeşit çeşit cosplayler vardı ve oyuncu figürleri satılıyordu. Fuarda Xbox Series X tasarımında bir oyuncu buzdolabı gördüm. seksen euro fiyatıyla satılıyordu. Daha sonra yolun çok uzun olduğu için saat on yedi gibi Gamescom'dan ayrılma kararı aldım ve üç saatlik yolculuğumun ardından eve geri döndüm. İşte Gamescom iki bin yirmi beş maceram böyleydi. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Dolu eve dönüş yolunda Gamescom'dan ayrılan herkes tren bekliyor.